Hayat beni nerelere getirdin? Hayat beni nerelere getirdin? Bahçelerde gülden eser kalmadı. Bu diyarın bülbülünü yitirdim. Küsen gitti, geri dönen olmadı. Hayat beni nerelere getirdin? Bir aşina yüz bulamam bu yerde. Güler yüzlü insanımı yitirdim. Tebessümü arar oldum yüzlerde. Hayat beni nerelere getirdin? Yağmur suyu can olmuyor toprağa. Ovalarda bereketi yitirdim. Ateş düşer bahar günü yaprağa. Hayat beni nerelere getirdin? Cevap gelmez mektubuma, yazıma. Ben galiba ümidimi yitirdim. Hazan düştü baharıma, yazıma. Hayat beni nerelere getirdin? Bir mezarı çok mu gördüm balama? Garip kaldım, vatanımı yitirdim. Özüm ağlar için için sılama. Hayat beni nerelere getirdin? Kırk bin kere düşünürüm yazarken, İnsanların re'fetini bitirdin. Acımadın mezarımı kazarken.